Naciye Hanım'ın dediği gibi, Naciye Hanım ilk gün dedi ya, ben kendime bir tek e, Fatma Hanım'ı hamaratlık açısından rakip görüyorum.
Evet. Rakip görüyorum dedim, evet.
Yani bu evin hakkından gelmek zordur değil mi?
Tabii ki Kadir Bey. Tabii ki yani.
Üstüne bir de beş çocuk.
Beş çocuk.
Peki bu evde siz olsanız hanım alır mısınız? Yani eve yardım için.
Ben almam Kadir Bey.
Sekiz oda, altta da var, beşte çocuk.
Ben ben iki tane eve bakıyorum şu an. Hem köyde evimize bakıyorum hem Kayseri'deki eve bakıyorum. İkisine de gayet güzel yetiştiriyor.
Hatice?
Detaylarda alırım.
Peki Melek almam diyor. Ona hani inanıyor musun demeyeyim de hak veriyor musun? Evet, Melek cidden almaz mı? Yetişir mi?
Almayabilir ama e, yetişemez.
Buna beş çocuğu da katarak konuşalım.
Yok tamam.
Yetişemez.
Beş çocuk da var ama
Evet.
Hepimiz ev hanımıyız.
yani yetişti.
Yani evin işini iyi kötü biliyoruz. Detaylara yetişemez.
Melek biraz fazla mı uçtu?
E, biraz
<laughs>
Ben uçtuğumu
biraz
Bence fazla.
düşünmüyorum
fazla oldu,
Kendine
Kadir Bey.
evet.
güveniyor kadın, ben yaparım diyor.
Aynen.
Adife sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Melek Hanım'a katılmıyorum. Beş çocuk. Normal işleri yapabilir ama ince işleri yapamaz gibi düşünüyorum.
Yetişilmez mi diyorsun? Peki Fatmacığım, biz kahvelerimizi alalım, ardından tatlı sohbetimize devam edelim.
Tamamdır. Kahvelerinizi tekrardan nasıl?
Şekerli.
Şekerli.
Şekerli, şekerli.
Şekerli.
Sade.
Şekerli alayım.
Dört şekerli bir sade.
Tamamdır.
Dünü bitirdik Hatice'cim.
Evet, bitirdik.
Dünle ilgili ne düşünüyorsun? Pişmanlıkların var mı dile getirmek istediğin?
Ee, pişmanlığım sadece çok sohbet edemedik. Çok telaşlı.
Evet. Mut
Aslında heyecanım yoktu da kaygılarım çok fazlaydı.
Evet. Öyle oluyor.
ya neden korktun da çok fazla sohbet edemedin?
Ee, yetiştiremezsem kaygısı oldu.
Fırına gidip gelme.
Evet, onları çok hesaplamamıştım çünkü. Akşamdan ben dediğim gibi dakika hesaplamaları yapmıştım. Biraz vaktimden çaldı.
Hatice dün mutfakta tezgaha, tencereye bir kitlendi.
<laughs> Evet.
Mesela Naciye hani anlattı, biraz sohbet etti. Hatice dün kafasını leğenden kaldırmadı. Hatice ne? Bir bakıyorum arkamda salça kavrulmuş. Hatice bu nereden çıktı? Bu da sos yaptı. Kız diyorum anlat, ekrandaki seyirci tarif bekliyor. O kendini bir kitledi. Düşün e, mutfağa eşini davet etti. Kendisi sağ olsun baklava falan almış. Ne adamın yüzüne baktı, ne adama bir hoş geldin hayatım nasılsın hiç.
Ya akşam özür diledim zaten, çok üzüldüm.
<laughs>
Dedim ki yani bir iki dakika ayırabilirdim ama o anda e, fırına gitmek vardı aklımda.
Adam alınmış mı sana?
Canın sağ olsun dedi. Dedim bir öpseydim yani bir hoş geldin deseydim dedim keşke.
Yani bak adama çorbayı tattırdık beyefendiye. Dedim ki buyurun siz de tadına bakın. Hiç sormadı bile nasıl olmuş, var mı bir eksik?
Yok, sordum arkam dönüp tuzu nasıl falan dedim.
Peki puanlamayla alakalı canını sıkan arkadaş oldu mu dün masada? Biz gittikten sonra bir düşünüp muhasebe yaptın mı kendince?
<laughs> Naciye Hanım'a birazcık e, bekliyordum aslında ama hakkaniyetli olmasını da bekliyordum aynı zamanda.
Naciye Hanım'a.
Adife Hanım'la da Naciye Hanım'la bana aynı puanı vermesi şaşırttı. Onun dışında
Peki Adife dün masada çoğu şeyi beğendi mi? Şimdi Naciye Hanım biraz sert eleştiri yaptı ya da ne bileyim hani beğenmediklerini dile getirdi.
evet.
Adife Hanım genellikle Naciye Hanım'ı uyardı ya da e, yorumlarına karşı çıktı.
Evet, hep bir uyarı, hep bir uyarı halindeydi bana.
Evet, işte o yüzden söyledim ben.
Hep bir uyarı halindeydi. Hayır Naciye, hep benim yemeklerimi konuştu. Seninki şöyle olmuştu, bu böyle. Seninki ona rağmen üç vermesi, benim masaya da üç vermesi. Melek Hanım misal e, çorbayı koyu buldu. Fatma Hanım çorbayı koyu buldu. Tavuğu çok büyük dediler. Yağlamayı kalın buldular.
Ama tatları güzel de onların şimdi haklarını yemeyelim.
O, yani ama bir sürü eleştiri yapıp da dört puanı vermeniz yani.
Ben eleştiri yapıp bu böyle olmamalı demedim.
Heh.
Beğendiler ama çorbayı Fatma Hanım
Aynen biz lezzetini beğendik, çorbasını beğendik.
Ama bir benden de ben yani benim kadar da eleştiri yaptınız yani.
Yani puan kıracak büyük eleştiri
Evet, Naciye Hanım
Aynen ben öyle
yapmadı mı Melek?
kadar Yani Adife Hanım,
Yaptığımı düşünmüyorum Kadir Bey.
Nasıl?
Naciye Hanım hani e, tamam çok eleştiri yaptı. İki puanı bekliyordum ama Adife Hanım ikimize de aynı puanı vermesi
Peki Adife niye üç verdi madem bu kadar çok beğendiyse?
Tabii ki Hatice Hanım ilk gün yarışsaydı ona daha şey yüksek puan verir, verebilirdim Naciye Hanım'ın menüsünü gördükten sonraki.
Nasıl şimdi bir saniye.
gün
İlk gün Hatice'ye yarışsaydı Naciye Hanım'ın menüsünü gördükten sonra nasıl yüksek puan verecektin? İlk gündü zaten, bitti gitti.
Hayır.
Aynen öyle. Bitti gitti. Sen lezzetine veriyorsun.
Şu an Naciye Hanım'ın menüsünü gördükten sonra asıl hat...
Gördükten sonra Hatice Hanım'ın menüsünü daha lezzetli buldum.
Ama ikisine de aynı puanı verdi.
Ama adı üstünde de rakibiz.
Evet. Hafif yani benim benim menüme de hatta ise dediniz ki Hatice
strateji olmuş.
Evet.
Hanım'ınki hafif, Naciye Hanım'ınkine bakarak dediniz.
Çok özür dilerim. Yani bu ne demek oluyor?
Yani bilmiyorum Kadir Bey.
Şimdi dedi ki ne o? Evet öyle böyle ama sonuçta biz rakibiz.
Evet, aynen öyle.
Rakibi.
Yani puan olarak
Ama le- orada söyledim zaten, yemekleri de lezzetliydi.
Lezzet önemli.
yükselmemesi için mi vermedin dördü?
Bunu itiraf etmiş oldunuz.
Aynen.
Aynen itiraf
Yani evet.
Aa açıkça da söyledi.
etmiş oldunuz. Aa, açıkça da söyledi.
Söylüyorum, evet.
Ben zaten bunu <laughs>
Tebrik ediyorum açık yürekliliğinden dolayı gayet iyi itiraf etti. Kız Latife dürüstsün bayağı.
Hatice Hanım'a güzel bir yorumlar yapıldı. Oradan düşündüm yüksek puan geleceğini. Zaten Naciye Hanım kesin iki puan verecek diye düşündüm.
Yani sen diğerlerin puanını düşürerek mi puan verdin? Açık ve
biraz öyle olmuş,
Hayır,
net oldu.
evet.
yorumlarından düşünerek. Evet.
Tamam işte onlar zaten yüksek puan verecekler. Ben de çok iyice şoşartmayayım Hatice'yi.
Hayır, ortalama bir puan verdim.
Evet Hatice ne diyorsun? Rakibin açık ve net bir şekilde söyledi. Yani dördü hak ettiğin halde üç puan vermiş.
Yani bunu itiraf etmesi güzel. Strateji hepimiz yapıyoruz yani illaki düşünüyoruz ama hak da önemlidir bu konuda.
Naciye abla Allah aşkına bunu sen yapsaydın böyle sakin söylerler miydi?
Söylemezlerdi Kadir Bey.
Ee, Adife Hanım böyle bir tutumları var. Yorumu yapıyor sonra kendini geri çekiyor. O anda <laughs> kendini düşündüğünü o kadar belli ediyor ki.
Yani ağzından iki kelime fazla iyi çıkarsa puan vermek zorunda kalırım.
Evet, yani bunu çok belli ediyor zaten.
Evet Melek sen ne düşünüyorsun? Hatice Hanım gayet sakin karşıladı Adife'nin bu stratejisini.
Aynen Hatice Hanım demek ki bekliyor. Ee, Adife Hanım'dan ben de öyle bir şey bekledim. Yorumlarına göre üç puan bana da az geldi. Çünkü ben de aynı ikimiz hepimiz aynı şeyi beğendik hemen hemen. Üç vermesi bana da az geldiydi.
Peki masada neden daha çok Naciye Hanım'ın üstüne gidiliyor?
Ee, Biraz kıyaslama yapıldı Kadir Bey. Hani ikisi hemen hemen aynı yemekler çıktı ortaya. İster istemez kıyaslama oldu. Adife Hanım kendi gününü kuruduğunu söyledi. Bence burada hak yenmemeli. Sonuçta bir, hepimiz bir emek veriyoruz. Her şey para değil diye düşünüyorum. Hepimiz bir emek vereceğiz. Kendisi de verecek kendi gününde. Eğer beğendiyse puanını verecekti.
Adife Hanım pat diye söyledi ama Adife Hanım'a hak veriyorum. Ben de kendi puanımı korumak için verdim.
Nasıl, güzel geldi mi kahveleriniz?
Güzel.
Evet, şekerli geldi Kadir Bey.
Beğendiniz mi?
Güzel.
Sunum nasıl?
Güzel.
Eve göre gayet iyi mi? Yoksa daha mı şaşa beklerdiniz?
Ben bekliyordum. Daha şaşa bekliyordum yani işin açığı söyleyeyim.
Evet, ben de bekliyordum Kadir Bey. Fatma Hanım'dan şöyle bir şaşalı bir şey gelir dedim. Bir de kapısının önünü falan görünce eyvah dedim, içeride yanacak.
Kırmızı halıdan yürüyünce acaba nasıl bir kahve gelecek?
Aynen. Dedim yanacak içeri dedim vallahi.
İnşallah menün gözümüzü doldurur ki ben eminim gözümüzü dolduracağından.
İnşallah. İnşallah dolduracağım da.
Şu anda bildiğim bir iki, bir iki bir şey var ama onu söylemiyorum. Evet Fatma Hanım hazırsanız karşı kameraya sayarsanız menünüzü.
Et suyunda kesme çorba, tandırda su böreği, hereni kuzu tandır, çoban salata, ve nevzine tatlısı.
Hereni kuzu tandır dediğin yanında başka bir şey mi var hereni?
Ee, hereni pişireceğim kazanın adı.
He.
Bakır bir kazan.
Peki yanında pilav var mı?
Ee, iç pilav, çok pardon, evet iç pilav.
İç pilav var. Evet.
Ara sıcak olarak
Su böreği ama tandırda.
Su böreği. Tandırda su böreği.
tandırda su böreği. Sen tandırda börek deyince dedim acaba
Tandırda su böreği.
Evet, tandırda su böreği,
tandır böreği mi?
Tandırda su böreği, evet.
He, tandırda su böreği, tamam.
üstüne dediği kazanda tandır, yanında iç pilav, nevzine ve kemik suyu, et suyuna kesme çorbası.
Kesme çorba.
Ne diyorsunuz? İki tane tandır malzemesi var. Bugün herhalde fırının yolunu su yolu edeceğiz.
Bence etrafında vardır Fatma Hanım'ın tandırı falan vardır diye düşündüm.
Evinizde evinizde var galiba.
Böyle müsait bir yerde.
Bahçemde tandırım var.
Yani benim böyle olsa misal közde pişirirdim.
Kesin dışarıdan dumanın kokusunu aldılar kesin.
İmkan var, aynen öyle.
Közde pişirirdim o su böreğini falan yani. Benim de imkanım olsaydı Kadir Bey.
Şimdi dün Hatice Hanım'a dediniz ki fırına gidip geldin ya da fırıncı pişirdi. Hani sabahtan bir muhabbeti oldu. Bugün Fatma Hanım tandırı kendi yakıyor. Su böreğini tandırda kendi pişirecek. Kuzu tandırını kendi pişirecek. Üstüne mutfağa gelecek. Evet Adife.
Olabilir.
Gayet doğal bir şey mi kız?
İmkanlar.
Sanki her gün tandırı yemek pişiriyormuşuz gibi olabilir diyor.
Hayır, evinin etrafı zaten bahçe olabilir, uygundur.
Peki tandırı yakması, gidip gelmesi, çevirmesi mutfağın içinde değil çünkü dışarıda.
Evet, çıkıp girecek, yetiştirebilecek mi onu merak ediyorum. Çorbasının kesmesini kendim mi yapacak onu bilmiyorum.
Kesme çorbasını kendin mi keseceksin şey olarak?
Kesme çorbamı kestim ee, ama bugün de kesmeyi düşünüyorum.
Ha, süre zarfını
Bir süre kalırsa yetiştirebilir.
Süre zarfında. Hı hı.
Evet, tandır için ne diyorsun Naciye abla?
yetiştirebilirsin. Tandır diyorum ya, müsaitse ne güzel Kadir Bey. Ben de müsait olsa dışarıda yapardım yani.
E, tabii ki ama iki saatin içinde hani hiç kimse yalnız bir vavlamadı tandırına, fark ettin mi?
Hmm, evet.
Çünkü yeri müsait, çok güzel yeri.
Kız yeri müsait de e, hani onun başında beklemesi, çevirmesi.
Zor Kadir Bey.
Evet.
Sizin
Yani o sıcağın
Ya yeri müsait ama
aynen.
anında
Zaten
Yarım saat ama orada
yapacağız.
ağırlık vermiş, farkındaysanız kendini düşünmüş.
başında duracak hani.
Araya misal Hatice Hanım dün mezeleri falan koymuştu ya araya birkaç bir şeyler, onları koymamış araya. Ağırlığını vermiş yani yemeklerini.
Ağır olmaması adına herkesin karnı hem doysun, lezzetine varın istedim.
Peki uyumlu mu? Menüyü beğendiniz mi?
Şu an uyumlu görünüyor Kadir Bey.
Peki afiyet olsun hepinize. Sizleri uğurlayalım.
teşekkürler.
Ardından Fatma Hanım'la şöyle büyük bir ev temizliğine girişelim. Haydi buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.